Her meseleyi ince ince arkadaşlarımızla değerlendirerek devam ediyoruz. Kimliklendirme çalışmaları var, onlar devam ediyor. DNA çalışmaları var, onlar devam ediyor. Onu yukarıdan aşağıya tek tek bakıyorsunuz. Suriyeli kardeşlerimiz var, onların kimliklendirmeleri devam ediyor. Birçok mesele var. Hepsiyle tek tek ilgileniyor, bütün arkadaşlarımız ilgileniyorlar, uğraşıyorlar. Bu arada sağlık açısından acaba her dakika suyun klorundan tutun da, yani suların klorlanmasından tutun da bütün hijyenine kadar her türlü adım atılıyor. Sadece burada her ilde onlarca ekip sağlık taramalar yapılıyor. Sağlık ocakları ve aile sağlık hekimleri çalışmalarını yapıyorlar. Tabii bir büyük süreç, offroad araçlarıyla beraber köylere gidiyorsunuz. Köyleri şey yapıyor, köylerdeki yıkımlar var, şehirlerdeki yıkımlar var. Bütün bunların hepsi bir iş süreci içerisinde yürümektedir. Siz bunları yaparken başkaları da siyaset inşa etmeye ve bina etmeye çalışıyorlar. O da ayrı bir felaket. Yani biz bugüne kadar ya kardeşlerin neye ihtiyacın var diye soran herkese kapı açık. Kimseye de bir şey söylüyor değiliz. Herkese de bu meselede hep birlikte bunun yapılması lazım geldiğini ifade ederek yürümeye çalışıyoruz. Ama öteki tarafta dertleri başka olanlar, siyaset yapmak isteyen varsa işte önümüzdeki günlerde seçim var. Herkes meydanına çıksın, siyaseti yapsın ama spor alanlarını siyaset meydanına çevirmek isteyenler de biraz şurada devletin, milletin, sivil toplum kuruluşlarının ortaya koyduğu çabaya bir kulaklarını versinler. Biraz ya, burada insanlar yaşıyorlar ve burada insanlar yeni bir hayatı oluşturmak için çaba sarf ediyorlar. Biraz. Ha, millet seçimde kararını verir, verecektir de zaten. Acaba buradan bir karmaşık oluşturabilir miyim diyenler olabilir. Burada bizim bu deprem meselesine gömüldüğümüzü zannedenler güvenlik meselesinde kalkanlarımızı kaldırmayacağımızı zannetmesinler. Yani burada insani bir mesele yürütüyoruz ve kendimizi hakikaten bu meseleye gömdük, devam ediyoruz. 3-5 tane bu tip meselenin koordinasyonu ve mühendisliğine soyunan adamlara da Türkiye'nin geleceğiyle ilgili karartma hakkı verilmez yani. Hiç merak etmeyin. Hiç öyle bir süreç söz konusu olmaz. Ama bizim mesaimizi bölmesinler. Biz mesaimizi de böleriz. Ama mesaimizi bölmesinler. Mesaimizi bölerlerse bu milletin karşı karşıya kaldığı süreçte, altını çizerek söylüyorum, bu milletin karşı karşıya kaldığı süreçte bu millet haksızlık ederler. Biz o haksızlığın yapılmasını istemiyoruz. Ama mesaimizi bölmek isterlerse rahat böleriz. Hodri meydan. Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili hiç kimse bilek güreşine girmez. Tavsiyem odur. Bunu mühendislik olarak düşünenlere de tavsiyem odur. Hiç kimse girmesin. Marjinal bir kafayla, marjinal bir zekayla bu milletin karşı karşıya kaldığı bu süreci zehirlemeye çalışmasınlar. Sadece o. Siyaset buyurun. Zaten her şey ortada, her şeyi söyleyebilirsiniz, ortaya koyabilirsiniz. Heybenizdekini dökebilirsiniz. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Ama bizim buradaki devletin ve milletin buradaki mesaisini bölmesinler. Benim söyleyeceğim o.